Gerçekten bir şey yok değil mi?
Bu kadar basit bir muayeneyle bunu anlamak zor. Atabey fazla ilgiden hoşlanmıyor. Birkaç gün geçsin, siz onu kendi doktoruna görünmesi için bir ikna edin.
Sağ ol. Aa, Süreyya da kalkmış. Ben aslında Süreyya'yı görmek istiyordum. Seninle gelsem iyi olur.
Olur.
Fırsatçı sinsi.
Süreyya, geçmiş olsun. Nasılsın?
Sen ne yapıyorsun burada?
Seni görmek istedim. Dün öyle görünce nasıl oldun diye merak ettim.
Bu mazeretle de hemen koşa koşa geldin öyle mi?
Ne mazereti Süreyya?
Aptal oynama Ayşen bana. Dün gece ne yapmaya çalıştığını gördüm. Aslında seni anlıyorum. Kayseri'den gelmiş, gözü açılmamış, babasının baskısıyla ezilmiş kız. Baban öldü, özgürlüğüne kavuştun. Gözün döndü değil mi?
Ne diyorsun sen?
Önce abim gözüne kestirdin. E tabii en kestirme yoldan gittin. Baktın olmadı. Fatih'i fark ettin.
Sen nasıl böyle düşünürsün? Ne zannediyorsun beni?
Sen söyle. Gerçekten amacın ne? Sen şu ilgi açlığı olan kızlardan mısın? Yoksa Fatih'i kullanıp abimi kışkırtmaya mı çalışıyorsun?
Merhaba Ayşen. Eh, ziyaretçin olduğunu bilmiyordum Süreyya. Ayşen, bence Süreyya biraz dinlensin. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ha? Neler söyledin, çıldırdın mı?
Ne oldu? Çok mu ayıp oldu?
Aptal olma. O basit kıza ayıp olması değil derdim. Çizdiğin imaja dikkat et. Anlamsız bir öfkeyle başkalarının ağzına saçma sapan laflar verme. İlaçlarım burada, alırsın.
Ağla bakalım. Hemen Fatih'in kollarında ağla.
Ayşen, iyi misin?
Sana ne?
Fatih. Fatih, benim seninle konuşmam lazım.
Hasta değil misin sen?
Seninle konuşmasam içim rahat etmeyecekti benim.
Bir şey mi oldu?
Tabii seni tembihledi. Anlamazdan geliyorsun şimdi sen. Bak, benimle ilgili sana ne söylediyse, ne anlattıysa, nasıl şikayet ettiyse hepsi yalan.
Kim şikayet etmiş? Ne oluyor Süreyya?
Yapma ama. O kız yüzünden şimdi hala anlamazdan geliyorsun. Bu kadar mı avucunun içine aldı seni? Bu kadar mı etkiledi?
Sen ne diyorsun Süreyya?
O beni tahrik etti. Onları söylemem için tahrik etti Ayşen beni.
Ayşen'i sen mi ağlattın?
Hala anlamazdan geliyorsun, haberin yokmuş gibi yapıyorsun.
Yoktu zaten Süreyya. Sen şu an söyleyene kadar gerçekten haberim yoktu. Gitmem lazım.
Fatih dur, dur bak ben sana her şeyi anlatayım. Ben şu an haklıyken haksız duruma düşmüş gibi oldum gerçekten. Ben sana ne, ne söyledim, neden söyledim hepsini anlatacağım, tamam mı?
Ama ben öğrenmek istemiyorum Süreyya.
Dur.
Seni de gördüm, Ayşen'i de. Gördüklerimden fazlasını da bilmek istemiyorum. Sadece şunu bilmek istiyorum, tamam mı? Ne oluyor sana Süreyya? Ha? Ne zaman büyüyeceksin sen Süreyya?
Beni suçluyor. Beni suçluyor.
Süreyya? Durum düşündüğümden de vahimmiş. İyice düşman etmişsin kendine Süreyya'yı.
Ben böyle olsun istememiştim. Nerede hata yapıyorum anlamıyorum ki. Dışarıdan bakıldığında gerçekten Süreyya'nın gördüğü gibi biri miyim ben?
Şekerim, senin tek hatan beni dinlememek. Neslihan gidip dolduruyor Süreyya'yı, o da gelip sana patlıyor böyle. Ama Fatih ne alaka, ben Fatih'i anlayamadım.
Neyse canım, sen Süreyya'nın tepkisine hiç üzülme. Aksine senin sevinmen lazım. Dün gece herkes gördü Savaş'ın seninle ilgilendiğini. Bu panikler o yüzden.
Ben kimseyi panikletmek istememiştim. Kimse için tehlike olamam ben.
Ay Ayşen, seni anlamıyorum. Ya kız o kadar gelip hakaret ediyor sana ve sen hiç kızmıyorsun. Hiç mi içinden haddini bilirim demek gelmiyor ya?
Kızmıyorum. Ben kendime kızıyorum. Hayatımda ilk kez kalbim çarptı birine. O da yanlış birine. Şimdi o yanlış yüzünden de gözle bakıyorlar bana. Fatih'le bile aramda bir şey arıyorlar.